Agus Karavan'dan herkese merhaba, Kübra ben. Bugün birlikte Weinsberg 550 UK modelini inceleyeceğiz. Modelimiz toplamda 6 kişilik ranza, sabit yatak ve U oturma grubundan oluşuyor. İçeride ayrıntıları göreceğiz. Karavanımızın ön kısmında ranza kısmına denk gelen pencerelerimiz, 220 volt elektrik girişimiz, buzdolabı menfezlerimiz, giriş kapımız, tente ışığımız, servis kapağımız ve oturma grubuna denk gelen penceremiz bulunuyor. Şimdi karavanımızın ön kısmındayız. Karavanımızda Knott şase kullanılıyor. Önceki yıllarda Weinsberg bir iki tane modelinde Knott şaseyi denemişti. Bu yıl bütün modellerini Knott şaseye geçirdi. Karavanımız 2.50 genişliğinde, 5.70 gövde uzunluğu, 7.60 toplam uzunluğu, çeki okuyla birlikte 7.60 uzunluğu var. Toplamda bildiğiniz üzere Agus Edition paketle getiriyoruz bu karavanları. Paket dahil toplam kütlesi yaklaşık 1250 kilo. Toplamda da güçlendirilmiş dingille 1700 kiloya kadar taşıma yapabiliyorsunuz. Yine paket dahilinde burada Knott stabilizatörümüz bulunuyor. El frenimiz, ön destek tekerimiz ve burası tüp saklama alanı. İçeride çift tüp koyma alanınız, takozlar ve saklama kısmı ve basamağınız duruyor. Burası da oturma grubuna denk gelen ön penceremiz. Şimdi karavanımızın arka yan kısmındayız. Burada oturma grubunun altında bulunan büyütülmüş 45 litrelik su depomuz bulunuyor. Burası da onun su dolum noktası kapağımız. Opsiyon olarak eklenmiş City Water'ımız var. Burası mutfak kısmına denk geliyor. Tuvalet kısmının, kasetli tuvaletin boşaltım noktası.
Burası da yatak kısmı. Karavanımızın arka kısmında 3. fren lambamız var orta tarafta. Tutma kollarımız ve destek ayaklarımız. Şimdi karavanımızın iç tarafına geçebiliriz. Şimdi karavanımızın giriş kısmında hemen sol tarafta çok geniş bir vestiyerimiz var. Burada alt tarafta dolaplarımız, ayakkabılarınız için girişte kullanabilirsiniz burayı. Eğer istenilirse buraya TV tutucu ve televizyonunuz konuluyor. Hemen alt tarafında da paket dahilinde USB soketlerimiz var. Ve sol tarafta da geniş bir U oturma grubumuz mevcut. Burası 2 kişilik 2.15'e 140 ölçülerinde bir yatak oluyor. Hemen altlarını saklama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Üstlerde derin dolaplarımız mevcut. Ambiyans aydınlatması paket dahilinde var. Burada başucu lambalarımız var. Onun dışında üst tarafta büyütülmüş hekimiz 70'e 50 ölçülerinde paket dahilinde ve toplamda 3 tane alanda hekimiz mevcut. Bu da ortamı oldukça aydınlatıyor. Hemen karşıda girişte kapının karşısında da mutfağımız var. Mutfak tezgahımız diğerlerine göre biraz daha geniş. Şu alanı sabit kahve makinesi için kullanabilirsiniz. Hemen yan tarafında Domatik'in 3 gözlü ocağı var. Yan tarafta lavabomuz var. Bütün pencerelerimiz zaten sineklik ve güneşlikle dışarıya doğru 3 kademeli açılabilir yalıtımlı ve çift katmanlı pencereler var. Üstte dolabımız, altlarda çekmecelerimiz kaşıklık içerisinde mevcut ve yan tarafında da ufak yüksek boylu uzun şişeleriniz için kullanabileceğiniz bir kiler dolabı var. Buzdolabımız ise hemen karşıda yer alıyor. Buzdolabımız Domatik'in 142 litrelik büyük boy 3 sistemli buzdolabı. 12 volt, 220 ve gazla çalışıyor. Buradaki bölmeleri istediğiniz gibi aralıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Sebzeli ve derin dondurucusu mevcut. Hemen altta ve üstte yine saklama alanları. Yan tarafta gardırobumuz.
Gardırobun hemen altında Truma S3004 gazlı ısıtıcımız mevcut. 12 volt Truma Vent sistemi Agus Edition pakete dahil olarak geliyor. Her yerden sıcak hava dağılımı yapıyor. Sıcak suyunuz için ise Truma Terme var. Yine paket dahilinde. 220 voltla sıcak suyunuz oluyor. Bunu isterseniz gazlıya da çevirebiliyorsunuz. Buradan sonra hemen arka tarafımızda da yatak bölümleri. Karavanımızın arka kısmındayız. Bu modelde en çok hoşuma giden kısım yatak bölümlerinin arkada konumlandırılmış olması. Dolayısıyla yataklar hani dağınık olsa bile şuradaki perdeyi çektiğinizde günlük kullanım olarak orayı çok rahatlıkla kullanabilir. Bu dağınıklığı kapatmış olabilirsiniz. Hemen burada çift kişilik 199'a 137 ölçülerinde bir yatağımız var. Altını yine bazı olarak kullanabiliyorsunuz. Başucu lambalarımız, saklama alanlarımız ve üstte de 40'a 40 bir hekimiz var. Hemen yan tarafında ise ikili ranzamız 189'a yaklaşık 70 genişliğinde. Altta ve üstte pencerelerimiz var. Yine çocuk koruma çıtası var üst tarafta. Altında yine ranzanın alt kısmında yine saklama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen arkamda da ekstra dolapları mevcut. Burası da banyo, tuvalet kısmımız. Paket dahilinde duş paketimiz var. Döndürülebilir domatiğin kasetli tuvaleti mevcut. Onun dışında bolca saklama alanımız ve bir tane de mikro hekimiz var. Weinsberg 550 UK model tanıtımımızın sonuna geldik. Dediğim gibi modeli ranza, çift kişilik sabit yatak ve U oturma grubu isteyenler için ideal bir seçim. Diğer modellerde karşılıklı oturma grubu mevcut. Burada modeli birazcık genişletiyoruz, uzatıyoruz. Ama U oturma da olmazsa olmaz diyenler için ideal bir seçim olur. Detaylar için web sayfamızı aguskaravan.com'u ziyaret edebilirsiniz. Orada bütün teknik donanımlar, Agus Edition paket dahilinde olan donanımların listesini görebilir. Güncel fiyatlara da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.